Sevgili arkadaşlar merhabalar. Dede Korkut hikayeleri ile ilgili video dersimizin ikincisine hoş geldiniz. Dilerseniz başlayalım. İkinci dersimizde Dede Korkut kitabının nüshalarını konuşacaktık. Hemen bakalım isterseniz. Oğuz Türklerinin bilinen en eski epik destansı hikayeleri olan Dede Korkut hikayelerinin biri Dresden, diğeri Vatikan, öbürü de İran'da olmak üzere bilinen üç tane yazma nüshası vardır. Dresden yazmasının adı Kitab-ı Dedem Korkut Ala Lisanı Taife-i Oğuzhan adını taşır. Vatikan yazmasının adı ise Hikayet-i Oğuzname-i Kazanbek ve Gayrı adını taşımaktadır. Türkistan nüshasının ya da Türkmen Sahra yazmasının adı ise Türkistan nüshası ya da Salur Kazan'ın yedi başlı ejderhayı öldürmesi adını taşımaktadır. İlk yazmadan başlayalım. Dresden yazması Dede Korkut kitabının bilinen ilk yazmasıdır. Dresden Krallık Kütüphanesi'nde Fleischer Külliyatı seksen altı no ile kayıtlıdır. Toplamda yüz elli üç yapraktan oluşmaktadır. İlk yaprakta yazmanın adı Kitab-ı Dedem Korkut Ala Lisanı Taife-i Oğuzhan, yani Oğuz boyunun diliyle Dedem Korkut'un kitabı olarak geçmektedir. İçerisinde bir ön söz ve on iki hikaye yer almaktadır. Eseri ilk olarak Otto Fleischer Dresden Kraliyet Kütüphanesi'nde bulmuş. Fakat bu eser ilk defa bilim dünyasına bin sekiz yüz on beş yılında Heinrich Friedrich von Diez tarafından tanıtılmıştır. Von Diez'in Dresden nüshasını kopyalayarak elde ettiği bir e, kopya metin ise Berlin Kütüphanesi'nde bulunmaktadır. Bu kopyaya bazıları Berlin nüshası adını da vermiştir. Von Diez bu yazma eserden bir bölümünü, Basat'ın Tepegöz'ü öldürdüğü bölümü özellikle almış ve Almanca çevirisiyle onu meşhur eden Odessa'nın bilinen tek gözlü devi kör edilmesiyle ilgili bir e, yeni bir varyant olarak tanıtmıştır aslında. Böylelikle e, Dede Korkut kitabı ortaya çıkmıştır. Bu yayın üzerine Tepegöz'ü Wilhelm Grimm bin sekiz yüz elli yedi yılında masal konusunun varyantları e, çalışmasına yeni tespit Oğuz Tepegöz'ü olarak da dahil etmiştir. Kitabın girişi, yani ön sözü iki kısımdan oluşur.
Birincisi hikayelerin kopyalanması sırasında yazılmış olan ve Dede Korkut'u tanıtan kısımdır. İkinci kısım ise Dede Korkut'un sözlerine ayrılmıştır. Önce Dede Korkut'un söylemiş olduğu vecizeler sıralanmıştır. Sonra da kadınları dörde ayırdığı sözleri gelmiştir. Dresden nüshasında yer alan hikayeler şöyledir. Dirse Hanoğlu Boğaçan, Salur Kazan'ın evinin yağmalanması, Kambüre Beyoğlu Bamsı Beyrek, Kazan Beyoğlu Uruz'un tutsak olması, Duha Kocaoğlu Deli Dumrul boyu, Kanlı Kocaoğlu Kanturalı boyu, Kazılık Kocaoğlu Yegenek boyu, Basat'ın Tepegöz'ü öldürdüğü boy, Beginoğlu Emren boyu, Uşun Kocaoğlu Segrek boyu, Salur Kazan'ın tutsak olup oğlu Uruz'un çıkardığı boy, İç Oğuz'a Taş Oğuz asi olup Beyrek'in öldürüldüğü boy olarak geçmektedir. Vatikan yazmasına baktığımızda yazma Vatikan Kütüphanesi'nde Türkçe Yazmalar bölümünde yüz iki numara ile kayıtlıdır ve toplamda yüz dokuz yapraktan oluşur. Bu yazma başka bir eserle birlikte ciltlenmiştir ve dolayısıyla Dede Korkut hikayelerinin yer aldığı bölüm elli sekiz B ile yüz altı A yaprakları arasında yer almaktadır. on ikinci hikayenin son iki yaprağı da eksiktir. Dili Batı Türkçesine daha yakındır. Yani eski Anadolu Türkçesine daha yakındır. Bu yazmayı da ilk kez Ettore Rossi bin dokuz yüz elli yılında tanıtmıştır. Yazmada Dede Korkut hikayeleri Hikayeti Oğuzname-i Kazanbek ve Gayri adını taşımaktadır. Dresden yazmasında yer alan sırasıyla hikayeler şöyledir. Bu yazmada altı hikaye bulunmaktadır. Dresden yazmasında yer alan altı hikaye Vatikan yazmasında da yer almaktadır. Dresden'de boy olarak anlatılan destansı hikayeler burada hikaye olarak da geçmektedir. Önemli bir fark olarak bunu da söyleyebiliriz. Hikayeti Han oğlu Boğaçan, Hikayeti Bamsı Beyrek, Hikayeti Salur Kazan'ın evinin yağmalandığıdır. Hikayeti Kazan Beg'in oğlu Uruz Han tutsak olduğudur. Hikayeti Kazılık Kocaoğlu Yegenek Bey, Hikayeti Taş Oğuz İç Oğuz'a asi olup Beyrek'in vefatı. Üçüncü nüshamıza, yazmamıza gelelim. Türkistan ya da Türkmen Sahra yazması. yirmi beş Nisan iki bin on dokuz yılında, yani geçen yıl Metin Ekici tarafından Bayburt'ta bilim dünyasına tanıtılmıştır. Yazmanın nasıl bulunduğu ve bilim dünyasına tanıtıldığı ile ilgili Metin Ekici hocamızla bir video çekmiştik. Onu da hemen şu yukarıdaki linkten dilerseniz izleyebilirsiniz.
Yazmayı Veli Muhammed Hoca İran'da bir sahaftan satın almıştır. Yazma bugün Kümbeti Kavus şehrinde Veli Muhammed Hoca'nın şahsi arşivinde bulunmaktadır. otuz bir varaktan oluşur. Her sayfasında on dört satır yer alır. Vatikan ve Dresden nüshasında on üç satır bulunmaktadır. Metinlerde başlık kullanılmamıştır. Yazmada yirmi üç soylama ve bir hikaye yer alır. Hikaye kırk sekizinci sayfanın yedinci satırından başlar ve altmış birinci sayfada ise son bulur. Türkmen Sahra nüshası ya da Türkistan nüshası Hacılu adında birine ithaf edilmiştir. Dili Türkmen ve Azerbaycan lehçesinin özelliklerini göstermektedir. Metin Ekici Türkistan nüshasındaki hikayeye Salur Kazan'ın yedi başlı ejderhayı öldürmesi adını vermektedir. on üç hikayenin de hangi yazmada yer aldığına şöyle genel anlamda bir bakalım isterseniz. Hikayelerin hangi yazmalarda yer aldığını şöyle genel olarak bir tekrar etmek adına bir bakalım bu hazırlamış olduğum şemaya. Dresden, Vatikan ve Türkistan üç tane nüshamız ve on üç tane destansı hikayemiz mevcut. Dresden nüshası en zengin nüsha, hikaye içerik bakımından en zengin nüsha olarak, yazma olarak karşımıza çıkıyor. İçerisinde on iki hikaye var ve bu on iki hikaye tam. Vatikan nüshasında ise altı tane hikaye yer alıyor. İlk sırada Boğaçan hikayesi, daha sonra Bamsı Beyrek hikayesi, sonrasında ise Kazan'ın evinin yağmalandığı hikaye geliyor. Dördüncü sırada Uruz'un tutsak olduğu, beşte Yegenek boyu ve altıncı hikaye olarak da İç Oğuz'a Taş Oğuz'un asi olup Beyrek'in öldüğü boy gelmektedir. Diğer e, Deli Dumrul, Kanturalı, Tepegöz, Emren, Segrek ve Salur Kazan'ın tutsak olduğu boy e, Vatikan nüshasında yer almamaktadır. Bu on iki hikayenin hiçbiri Türkistan nüshasında da yer almamaktadır. Sevgili arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Üçüncü Dede Korkut dersimizde Dede Korkut'la ilgili çalışmalardan bahsedeceğiz. Görüşünceye dek hoşça kalın.